Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altında harika cevizli keki, üzerinde mis gibi elma aroması ve daha sonra şahane kremasıyla çok güzel bir elmalı borcam tatlısı yapacağız. Bu tatlıyı ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle tatlımızın kekini hazırlayarak başlayalım. Karıştırma kabına oda ısısındaki 3 tane yumurtayı aldım. Yumurtalarınız mutlaka oda ısısında olsun. Bir gece önceden buzdolabından çıkartırsanız çok iyi olur. Şimdi üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı toz şekeri ilave ettim ve yarım çay bardağı sıcak suyu da yanıma aldım. Yumurta ve şekeri yaklaşık 30 saniye kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekerin karışmış olması yeterli. Ve gördüğünüz gibi yumurta ile şeker güzelce karıştı. Şimdi bir yandan çırpmaya devam ederken bir yandan da içerisine yavaş yavaş sıcak suyu ilave ediyorum. Ve suyun tamamını ilave ettim. Şimdi krema kıvamına gelip rengi iyice açılana kadar çırpıyorum. Ve rengi iyice açılıp krema kıvamına geldiğinde artık mikseri bırakıyorum. 1 su bardağından 2 parmak eksik, yani 4 dolu yemek kaşığı unum var. Unumu eleğe döküyorum ve eliyorum. Unu elerken üzerine 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Ve kuru malzemeleri eledikten sonra artık bir çırpma teliyle karıştırmaya devam ediyorum. Ve malzemeler güzelce karıştı. Gördüğünüz gibi çok yoğun olmayan bir kek harcımız var. Şimdi içerisine 1 çay bardağı kırılmış ceviz ilave ediyorum. Ben bugün ceviz kullandım fakat fındık da kullanabilirsiniz. Cevizle beraber de spatula ile gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Ve kek harcımız hazır. Sizlere yakından da gösterdikten sonra kalıbımızı alabiliriz. Evet, kare borcamın her yerini tereyağı ile güzelce yağladım ve fırınımı da 180 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken kek harcını borcama boşaltıyorum. Eşit ve düzgün bir şekilde yaydıktan sonra önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum.
Evet, kekimiz pişerken biz de bir yandan elmalı harcımızı hazırlayabiliriz. 5 tane orta boy elmanın kabuklarını soyarak rendenin kalın tarafıyla rendeledim ve tavaya alıyorum. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı toz şeker ilave ederek orta ateşte başından ayrılmadan arada sırada karıştırarak elmalar suyunu salıp çekene kadar pişirmeye başlıyorum. Ve 1-2 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi elmalar suyunu salmaya başladı. Suyunu tamamen çekene kadar pişirmeye devam ediyorum. Ve biraz daha pişirdikten sonra gördüğünüz gibi elmalar suyunu çekti. Şimdi içerisine 1 tatlı kaşığı tarçın ilave ediyorum ve tarçınla beraber güzelce karıştırıyorum. Bu arada ocağımı kapattım. Malzemelerin hepsi güzelce karıştıktan sonra hemen başka bir kaba aktarıyorum. Evet, kekim pişti ve fırından çıkarttım. Yumuşacık, sünger gibi bir dokusu var gerçekten. Hafif kızarmaya başladığında kürdan testi yaparak fırından aldım ve ilk sıcaklığı çıkana kadar bekledim. Şu an kekim ılık durumda ve elmalı harcım da ılık durumdayken üzerine dikkatli bir şekilde 2 kaşık yardımıyla koyuyorum ve eşit ve düzgün bir şekilde yaydırıyorum. Ve elmalı harcın tamamını kekin üzerine eşit bir şekilde yaydıktan sonra ben üzerinin kremasını hazırlayana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tatlımızın kreması için genişçe bir karıştırma kabına bir paket sade krem şantiyi alıyorum. Üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı soğuk sütü ilave ettim ve şimdi mikserle güzel bir kıvam alana kadar çırpmaya başlıyorum. Ve 1-2 dakikanın sonunda krem şanti çok güzel bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine 180 gram yani bir paket labne peyniri ilave ediyorum. Ve peynirle beraber de malzemeler güzelce karışana kadar çırpmaya devam ediyorum.
Ve 1-2 dakika daha çırptıktan sonra malzemeler güzelce karıştı. Tatlımızın kreması da hazır. Evet, hazırlamış olduğum peynirli krem şantiyi soğuyan elmalı harcın üzerine belli aralıklarla koyuyorum ve daha sonra bir kaşıkla eşit ve düzgün bir şekilde yaydırıyorum. Krem şantiyi tatlının üzerine koymadan önce elmalı harcın ve kekin iyice soğumuş olmasına dikkat edin lütfen. Aksi takdirde elmalı harcın sıcaklığı ile krem şantiniz eriyecektir. Evet, kremanın tamamını elmalı harcın üzerine koydum ve şimdi kaşıkla güzelce düzeltiyorum. Krem şantiyi düzelttikten sonra dilerseniz bu şekilde düz de bırakabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi çatalla üzerine çizikler atarak desen de verebilirsiniz. Ben şimdi kremanın tamamına gördüğünüz gibi desen veriyorum. Ve daha sonra tatlımı bir gece bekletmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tatlımı bir gece buzdolabında beklettikten sonra çıkarttım. Şimdi her defasında bıçağımı bir peçete ile temizleyerek kare dilimler şeklinde kesiyorum. Ve daha sonra üzerine bir miktar fıstık serperek süslüyorum. Dilediğiniz malzeme ile süsleyebilirsiniz ya da bu şekilde sade de bırakabilirsiniz. Fıstıklarını serptikten sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli, harika bir elmalı tatlı oldu. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla ve ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben eminim ki denediğinizde sizler de bana hak vereceksiniz ve çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.